Öğretmen tanımlamak için öğretmen işlemleri altındaki tanımlı öğretmenler seçeneğini tıklıyoruz. Kurum yöneticisi öğretmen ise kurum yöneticisini öğretmen olarak kaydet butonuna tıklıyoruz. Buradan öğretmeni seçip öğretmen bilgilerini tamamla seçeneğine tıklıyoruz. Burada öğretmenle ilgili gerekli bilgiler yazıyor. Branşını seçiyoruz ve kaydet seçeneğine tıklayarak kurum yöneticisini öğretmen olarak kaydediyoruz. Yeni öğretmen tanımlamak için de yeni öğretmen tanımla butonuna tıklıyoruz. Öğretmenin kimlik numarasını, adı, soyadı, doğum tarihi, cep telefonu gibi bilgileri doldurarak kaydet butonuna tıklıyoruz. Öğretmenimiz burada belirmiştir.